Yıllar geçtikçe ve popüler zevkler değişime uğradıkça insanların da seyahat alışkanlıkları değişmeye devam ediyor. Bazı lokasyonlar aniden popülarite kazanırken diğer yerler jeopolitik olaylar, elverişsiz döviz kurları gibi sebeplerle tercih edilemez hale gelebiliyor. Pek çok insan tatil yapılacak otelin hizmet ve lüks açısından mükemmel bir yer olmasını ister. Bu videoda ise dünyanın en tehlikeli ve kötü otellerini bir araya getirdik. Eminiz ki bu otellerde değil bir gece, bir saat bile kalmak istemeyeceksiniz. Hadi hemen videomuza geçelim. Bakor Hill Station, Kamboçya. Bugün bir tepenin üzerinde yapayalnız kalmış bir bina olsa da burası bin dokuz yüz yirmi başlarında Fransız sömürgeciler için lüks resort olarak tasarlanmıştı. Fakat otelin tehlikeli konumu ve bölgedeki toprak kaymaları sonucu dokuz yüz kişi inşaat sırasında hayatını kaybetti. Buna rağmen bin dokuz yüz yirmi beşte açılan otel on beş sene sonra Çin-Hindi Savaşı'nın çıkmasıyla terk edilmiş. bin dokuz yüz altmış ikide yeni binalar eklenmiş olsa da bin dokuz yüz yetmiş ikide Kızıl Kmerler rejimiyle otel yeniden terk edilmiş, ürkütücü bir binaya dönüşmüş. Bölge bugünlerde yeniden turizme kazandırılmak isteniyor. En kötü manzaralı otel. Ünlü sokak sanatçısı Banksy'nin İsrail tarafından inşa edilen Batı Şeria duvarının tam karşısında konumlandırdığı oteli dünyanın en kötü manzaralı oteli olarak tanımlanıyor. Dünya düzenine karşı duruşunu sanatına yansıtan Banksy, daha önce de Filistin halkının yaşadığı baskıyı eserlerine taşımıştı. Ancak bu eser oldukça etkileyici görünüyor. Bu kapalı otel dokuz oda, bir süit, bir müze, Filistin'de üretilen sanat eserlerinin sergileneceği bir galeri ve bir de bardan oluşuyor. Odalardan birindeki çalışmada İsrail askeri ve Filistin'in yastık savaşı yaptığı görülüyor. Dünya düzenine karşı duruşunu sanatına yansıtan Banksy, daha önce de Filistin halkının yaşadığı baskıyı eserlerine taşımıştı. Harvey Desmoz Otel. Hiç dünyanın en yüksek dağlarında tatil yapmayı hayal etmiş miydiniz? Bu otel tam bin beş yüz metre yükseklikte inşa edildi. Buraya ulaşmak ise bir hayli tehlikeli. Dağcılar için buraya ulaşmak başlı başına bir başarı sayılıyor. Harvey Desmoz tarafından Mont Blanc'ta Fransız Alplerine yakın bir mesafede inşa edilen bu köşk on altı metre yüksekliğe sahip. Bu köşk sert rüzgarlara dayanabilmesi için özel bir çelik malzemeden inşa edildi. Bariz bir tehlike arz eden bu köşk, sağlamlık sağlamak açısından on dört metre kadar kaya içine sokuldu. Burada konaklamak ise hiç kolay değil. İç kısmı ranza yataklardan oluşan köşkte en fazla yüz yirmi kişi konaklayabiliyor. Aylar önceden rezervasyon yaptırmak zorunlu. Yılın sadece belli aylarında rezervasyon alınıyor. Ayrıca başınıza gelebilecek her türlü olumsuzluklardan otel sahibi sorumlu değil. Çünkü oraya gitmeden önce bununla alakalı birkaç kağıt imzalamak zorunda olduğunuzu da hatırlatalım. Coraste Prison Hostel.
Letonya'nın Liepaja şehrinde bulunan bu otel bir zamanlar Naziler tarafından kullanılan askeri bir hapishaneydi. O günkü ambiyansı korumaya çalışan otel yetkilileri soketlerin gevşemiş lambaları olduğu gibi bıraktılar. Kendi kendine açılan kapılara dokunmadılar. Aniden düşen ısı dereceleri de cabası. Söylentilere göre nişanlısının bu hapishanede asıldığını öğrenen bir kadının hayaleti otelin koridorlarında geziyor. Oda kiraları on beş eurodan başlıyor. Akasaka Malikanesi. Tokyo'daki bu malikane turistik amaçlı kullanılıyor. Söylentilere göre havalandırmalarında hayaletler dolaşıyor. Hayalet el gördüğünü söyleyen çok sayıda konuk var. Otelin korkunç bir de hikayesi bulunuyor. Bir efsaneye göre bir konuk bayanın odasında hayaletler tarafından saçlarından sürüklendiği iddia ediliyor. İki kişilik bir odada bir gece kalmanın bedeli yüz sterlin. Biraz heyecan arayanlar için bir seçenek olabilir. Langham Hotel. İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan bu otel hayalet öyküleriyle ünlü. Özellikle üç yüz otuz üç numaralı oda tadından yenmiyor. Burada kalan konuklar gecenin ortasında uyandıklarını ve insan şeklindeki ışıkların odada tur attığından söz ediyor. Birkaç tane daha hayaletten bahseden otelin duvarlarının içinden geçen şekiller görürseniz pek şaşırmayın. Çift kişilik bir odada kalmanın bedeli üç yüz elli sterlin. The Naturvive Skylodge, Peru. Peru'da bulunan The Naturvive Skylodge adlı otel, dünyanın en tehlikeli ve cesaret isteyen otel olma özelliğini taşıyor. Çünkü bu otelin odaları İnka Vadisi'nde yerden yüz yirmi iki metre yükseklikte uçurumun kenarında konumlandırılmış. Otel uçurumda konumlanan üç cam kapsülden oluşuyor. Skylodge adı verilen bu odalar tamamen şeffaf yapıda. dört yüz metrelik bir tırmanış yaparak heyecan dolu bir ulaşım sağlayacağınız bu ilginç otelin odalarında dört kişilik yatak ve özel bir banyo yer alıyor. Her tarafında pencere ve dört tane havalandırmanın olduğu bu kapsüller enerjisini güneş panelleri aracılığıyla alıyor. Otel yetkilileri alüminyum ve dayanıklı polikarbonat malzemeden tasarlanan kapsüllerin son derece güvenli ve sağlam olduğunu vurguluyor. Nilstern Hotel, İsviçre. İsviçre'de bulunan otelin adı İsveççe sıfır yıldız anlamına geliyor. Otelin sloganı da tek yıldız sizsiniz şeklinde. Listedeki diğer otellerden farklı olarak bu otelde kalmanın bedeli beş yıldızlı oteller ile rekabet edecek düzeyde yüksek. Duvarsız otel olarak tanınan Nilstern kimileri için kötü bir maceranın kapısı gibi görülse de bazı macera perestlerin severek tercih ettiği bir otel. Otel bir sanat projesi niteliğinde inşa edilmiş ve İsviçre Alplerinde altı bin dört yüz altmış üç fit yükseklikte bir noktada bulunan birkaç metrekarelik alandan oluşuyor. Duvarları olmayan yalnızca bir yatak, küçük bir sehpa ve gece lambalarından oluşan odası ile Alplerin zirvesinde açık havada serin bir gece geçirmek isteyen misafirleri ağırlayan otelin sunduğu en önemli hizmet, yıldızların altında doğanın içinde uyku keyfi. Daha önce eski bir nükleer sığınakta sıfır yıldız kalitesiyle servis veren otel, genel olarak modern lüks hayat arayışına eleştiri yapmak amacıyla işletiliyor.
The Waldorf. Tamamen her şeyiyle buzdan ve kardan yapılan bu tek katlı otel iki binden beri her yıl tekrar yapılıyor. Otel dört Ocak ile yirmi dokuz Mart tarihlerinde açık kalabiliyor. Daha doğrusu buzlar eridiği için konaklanabilecek bir otel Nisan ayından itibaren kalmıyor. Buz Otel dünyanın en ünlü kış aktivitelerinden biri olarak biliniyor. beş haftada beş yüz ton buz ve on beş bin ton kardan yapılan buz otelin tavan yüksekliği yaklaşık olarak beş buçuk metre. Otelin mobilyalarının da buz bloklarından oyularak yapıldığını belirtmekte fayda var. Buzdan yapıldığı için hasta olma ihtimaliniz çok yüksek. Dünya düzenine karşı duruşunu sanatına yansıtan Banksy, daha önce de Filistin halkının yaşadığı baskıyı eserlerine taşımıştı. Diplomat Otel. Dünya çapındaki en ürkütücü otellerden biri de Filipinler'deki Diplomat Otel. Baguio'daki bu perili otelin görüntüleri bile insanın tüylerini diken diken etmeye yetiyor. bin dokuz yüz on bir yılında hizmete giren otel, İkinci Dünya Savaşı boyunca ise Japon ordusundan kaçan mültecilere sığınak oldu. Sonrasında Japonlar tarafından bombalanan otel bin dokuz yüz kırk yedide restore edildi. Otelde kalanların söylediklerine göre geceleri otelin koridorlarında başsız hayaletler görünüyor ve nereden geldiği anlaşılmayan tuhaf çığlıklar duyuluyormuş. İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden rahibe ve rahiplerin ruhlarının otelde gezdiği halk arasında dilden dile yayılan bir söylenti. Bu söylentiler artmaya başlayınca otel halka kapatıldı. Fakat civarda oturanlar geceleri tuhaf sesler duymaya devam ettiklerini söylediler. Otelde kapı olmamasına rağmen kapı ve pencerelerin çarptığını duyduklarını, tabakların kırılma sesi gibi sesler işittiklerini söylediler. Ayrıca oteldeki bir oda hiçbir zaman rezerve edilmezmiş. Bir keresinde otelde boş oda olmadığından o odada kalmak zorunda olan genç bir kadının başına gelenler ise korkunç. Odaya yerleştikten sonra banyoya geçip aynanın karşısında dişlerini fırçalamaya başlamış. Ağzını çalkaladıktan sonra tam arkasında cadıya benzeyen bir kadın sureti görmüş. Buruşuk bembeyaz bir suratı ve cılız saçları varmış. Korkan genç kadın gözlerini kapatıp dua etmeye başlamış. Daha sonra gözlerini açtığında kadın hala aynadan ona bakıyormuş. Daha da kötüsü kız dua ederken yaşlı cadı eliyle kızının saçlarını tutuyormuş. McKamey Manor Hotel.
Amerika'da Kaliforniya'nın sahil şehri San Diego'da bulunan McKamey Manor adlı otel, adrenaline farklı bir yerden bakmış. Misafirlerini korkutmanın ötesinde ağlatmayı vaat eden otel, geçireceğiniz süreye en fazla yarım saat ihtimal veriyor. Kendinizi kan revan içerisinde bulacağınız McKamey Manor, ziyaretçilerine sekiz saatlik süreyi tamamlayabilecek olan var mı diye de açık açık meydan okuyor. Hemen küçük bir anekdot paylaşalım. Bugüne kadar otelde sekiz saat kalmayı başaran çıkmamış, otele girmek ise ücretsizdir.